Teşekkürler Sayın Başkan. Ee, süremi aşmamaya çalışacağım mümkün olduğunca. Bütün arkadaşları dikkatlice dinledim. Özellikle Sayın Başbakan'ı e, otuz beş kırk dakikalık konuşmasını e, çok dikkatli dinledim ama söylediklerinden hiçbir şey anlamadım. Açıkçası onu söylemek istiyorum. Çünkü çok şey söyleyip hiçbir şey söylememe. İngilizce'de circumlocution diye bir kelime var. Farsçası malayanidir. E, çok şey söyleyip hiçbir şey söylememe şeklinde gitti Ersin Bey. Ee, şimdi bir açılma süreci e, konuşuluyor ve dört Mayıs gibi çok somut bir tarih veriyorsunuz. Ee, Dünya Sağlık Örgütü'nün açılma öncesi belli temel kriterleri var, en basitleri yani. Yaygın tarama yapılmışsa diyor, sağlık altyapısı geliştirilmişse diyor ve en azından yüzde altmış oranında nüfusta enfekte olup iyileşme durumu bağışıklık gelişti e, demektir. Biz maalesef Sayın Sağlık Bakanı sağlık altyapısının yeterli olduğunu söylüyor ama yatak sayısının, tomografi cihazlarının e, sayısını tam olarak e, bilmiyoruz. İkinci hastane hangisi olacak? Pandemi hastanesi e, olacak mı? Bir sürü tartışma yürüdü bunlar üzerinden. Bunları hala daha bilmiyoruz. Tabipler Birliği Başkanı e, örneğin aynı anda yüz tane hasta gelirse bir ikinci dalgada e, yoğun bakımın ve pandemi bölümünün yetmeyeceğini e, söylüyor. Maalesef bir haritalandırma geçen hafta da buradan söylemiştik, yapılmadı. Yani çok zor değildir aslında örneklem gruplar oluşturmak, yaş, cinsiyet, bölge, e, efendime söyleyeyim kaç kişilik ailede yaşadığı, hangi mesleğe sahip olduğu, günde kaç kişiyle temas ettiği üzerinden bir tarama e, yapmak. Karavan olabilir dedik, sağlık ocaklarının kullanılması gerekir dedik. Geçen hafta sorduğumuz sorulara ve yaptığımız önerilere dair hiçbir cevap almadık. Risk grubunu oluşturan insanların e, haritasını görebilmek, talasemiyalısı, kanserlisi, diyabetlisi ve benzeri bunlar da e, yok. Yaygın test e, yapmamayı, mali olanakları e, ilk başta bahane etmiştiniz. Hatta ilk başta bu süreci o kadar böyle bir militarist dille de işte mermilerimizi e, hepsini birden atamayık, bu bir savaştır şeklinde Sayın Ali Bey bu şekilde e, ifade etmiştiniz. E, bir bakıyoruz Konsey Başkanı Sibel Hanım, e, Olgun Bey iki gün önceki bir T V programında diyor ki aslında test yetersizliği yaşamak gibi bir sorunumuz yok. Maliye Bakanı ile konuşmuştuk ve bu konuda ayrılmış parada sorun olmadığı söylendi. Ali Bey diyor ki e, mermileri atmayacağız, sevmiyorum bu lafı. Yani elimizdeki olanakları bir defada tüketmek istemiyoruz demek istiyor. Olgun Bey öteki taraftan Sibel Hanım'la aslında konuşarak elimizdeki olanakların tam olduğunu söylüyor. Doktorlar günde yedi yüz sekiz yüz test bizim e, nüfusumuza göre yapılması gerektiğini E, ve bunun üzerinden aslında bir açılma olacaksa açılma gerektiğini söylüyor. Bilim kurulunun onayını alacağınızı söylüyorsunuz. Bilim kurulu okey demedi. Tabipler Birliği Başkanı okey demedi. Dünya Sağlık Örgütü okey demedi.
Güneyde bir bakıyorsunuz açılma konuşulurken sevgili arkadaşlar şu ana kadar elli bin test yaptılar. Açılma durumunda açılacak olan yerlere yirmi bin test yapma planı ortaya koyarak e, öngörülerini, stratejilerini çiziyorlar. Sizin günlük, haftalık, aylık test hedefinizin ne olduğunu bilmek istiyorum. Tek başına çalışan bir yer örneğin kaç müşteri alacak, randevu usulü mü çalışacak, denetimi kim yapacak, belediyeler mi yapacak, polis mi yapacak, bunun bütçesi ne olacak? Ersin Bey dün Belediyeler Birliği'ni misafir etti. Gene can kulağıyla dinledim, bir tane kelime duyayım belediyelerle ilgili ne yapılacağıyla alakalı yüzde yirmi beş kesinti yapıldı sonuçta belediyelerden. Tek kelime gene duyamadım. Ee, sorularımdan bir tanesi Sayın Çalışma Bakanı'na. Elzem sektörlerde çalışan insanlar Covid olursa bunu iş kazası sayacak mısınız? Çünkü bu insanlar mecburen e, çalışıyorlar. E, bin beş yüz T L maaş desteği için köylerde insanlara ulaşımı kolaylaştırmak için kooperatif şirketler mukayyitliğiyle e, hiçbir bağlantı kurmadınız. E, bunu bir öneri olarak söylüyorum, en azından insanların Mesarya bölgesinden veya köylerden şehirlere gelmemesi için. İşverenin o bin beş yüz T L maaş desteğinin üstünü tamamlayıp tamamlamadığını de, e, denetliyor musunuz? Sigorta ve ihtiyat sandığı ödemelerinin yapılma, yapılıp yapılmadığını denetliyor musunuz? Bunlar e, önemlidir. Bu kısmi çalışma ile ilgili maalesef, yani sizi dinledim, başka bir yerden herhangi bir bilgim yok ama B R T'de şunu dediniz: İşten çıkarmama e, kaydıyla, yani aslında iş güvencesi sağlamak amacıyla on gün on gün e, bölsün e, çalışanlarını örneğin bir işveren ve ona göre e, ödeme yapsın. Eğer ödeme sadece bu on günlük olacaksa, yani çalıştığı gün kadarıyla olacaksa burada bir sorun yok ama beraberinde ihtiyat sandığı ve sigorta ödemelerinin de çalıştığı güne yapılacağını, göre yapılacağını söylediniz. Bu doğru değildir, yasal değildir, buna hakkınız yoktur. Bu ne demektir bilirsiniz? on günlük eğer ödenecekse o insanın sigorta primi aslında üç ay çalışacak ve bu bir aydan sayılacak. Bir sene çalışacak ve dört aydan sayılacak. Bunu kısıtlı bir süre bağlamında tutacak olsanız bile bu insanın emekliliğine yansıyacak. Şimdi emeklilerden kesiyorsunuz, memurlardan kesiyorsunuz. Daha sonra bunu telafi etme mekanizmasını koyarak yapıyorsunuz. Burada da eğer bir insanın sigorta primlerini yatırmayı geciktirecekseniz ve onun emekliliği etkilenecekse bunun telafi mekanizmasını koymak zorundasınız. Yani örneğin o çalıştığı sürenin dışında kalan süre içinde diyelim yirmi iki günlük bir süredir o. Ee, daha sonra e, işçi ve işverenin yüzde elli yüzde elli onu bölüşerek yatırmasını sağlamak e, zorundasınız diye e, düşünüyorum. E, işten çıkarmayı yasakladık dediniz. Mevzuatta herhangi bir düzenleme yapmadınız. Sigorta ödemesini zamanında yapana yüzde on indirim e, dediniz. Onun da mevzuat düzenlemesini yapmadınız. E, nihayetinde kreşleri falan destek kapsamına aldınız kazinolarla birlikte. Ama üniversiteler hala daha kapsam dışı. Yani üniversitelerde çalışan insanlar kapsam dışı.
Kumarhaneleri üniversitelerin üzerinde gören bir yaklaşım demektir bu. Dünya görüşünüzle ilgilidir gene. Onun için lütfen bu kararınızı gözden e, geçirin. İç borçlanmayı nihayet telaffuz etmeye başladınız. Biz size hiç iç, iç borçlanmayı e, maaş ödeyin e, diye önermedik. Biz pandemi hastanesi yapın diye iç borçlanmaya gidin dedik. Yaygın test yapın, tomografi cihazı alın, kit için e, yapın dedik. Yapmadınız. Halbuki Merkez Bankası'ndan borçlanmanın maliyeti yıllık yüzde iki nokta yirmi beş, yüz milyon borçlansanız işte yüzde iki şeklinde bir yansıması olacak. Siz devleti borçlandıracağınıza vatandaşı borçlandırdınız. Kredi kullan, borcunu öde dediniz. Bul karayı al parayı gibi böyle insanları bir yere e, sevk ettiniz. E, hatırlatayım isterim, arşiv hiç unutmaz Sayın Tatar. otuz Haziran iki bin on üçte Takvim Gazetesi'ne maaşınızı alamadığınız için borcunuzu, kredi kartı borcunuzu ödeyemediğinizi söyleyip şikayet etmiştiniz. Şu anda işi olmayan insanların ödemesi gereken borçlar, taksitler var. İşsiz kalmış, kendi tercihiyle değil, işsiz kalmış insanların parasını bin beş yüz T L'ye e, çektiniz. Bunun gerçekten yani vizyonla falan alakası yoktur. Maliyeci aklıyla ekonomi yönetmeye çalışıyorsunuz. E, gönül ister ki e, birazcık da Ekonomi Bakanlığı bu bağlamda daha geniş bir perspektif koysun. Çünkü bu denk bütçe hesaplarıyla muhasebe, size, size yönelik herhangi bir eleştirim yoktur, yanlış anlamayın. Perspektif olarak maliyeci perspektifiyle ekonomi yönetilmeyeceğini e, düşünüyorum. Bu bağlamda da e, bazı kararlarınızı yeniden gözden geçirmenizi isterim. Teşekkür ederim.